Hedefimizdeki liseyi nasıl belirleriz? Hocam ben yediden sekize geçtim, L G S'ye gireceğim ama hedefimdeki okulu duvarıma asamadım. Ben fen lisesi mi yazacağım, Anadolu Lisesi mi, Sosyal Bilimler Lisesi mi yoksa hangi liseyi kazanacağım bilmiyorum diyorsanız bu video tam da size göre arkadaşlar. Çünkü iyi bir lise, iyi bir gelecek demek. Şu anda bu videoyu izleyen bazı arkadaşlarımız ileride doktor olmak istiyor. Kimisi avukat olmak istiyor, kimisi pilot olmak istiyor, kimisi ressam, kimisi şair, kimisi basketbolcu, kimisi futbolcu. Hepiniz ileride bu ülkenin çok güzel geleceği olacaksınız. Ama şu anda önünüzde L G S denilen bir sınav var. Ve bu sınav sizin iyi bir liseye girmenizi, o iyi lisede size iyi bir gelecek gelmesini sağlayacak. Dolayısıyla arkadaşlar doğru liseyi tercih etmemiz önemli. Hedefimizi iyi belirleyelim, ardından da sıkı sıkıya çalışıp hayallerimize ulaşalım. Öncelikle kendimizi tanımamız lazım. Ben sayısalı mı seviyorum yoksa sözeli mi seviyorum? Hocam sayısal sözel, sayısal sözel şu arkadaşlar. Eğer siz matematiği, fen, yani ileride bunlar fizik, kimya, biyoloji olacak. Feni seviyorsanız siz sayısalcısınız demektir. Beyniniz sayısal dersleri seviyor. Matematikte hesap yapmaktan, fende bazı işte basınçtır, mayozdur, mitozdur bunları seviyorsanız siz sayısalcısınız. Ama bunları sevmiyorsanız arkadaşlar hoş geldiniz sözele. Siz sözelcisiniz. Sözelciler daha çok tarih veyahut da sosyal bilgiler, Türkçe, edebiyat gibi şeyleri severler. Şimdi hocam ben ikisini sevmiyorum diyorsanız öyle olmaz. İkisinden birini sevmeniz gerekiyor çünkü ikisini birden sevenler de eşit ağırlıkçı oluyor. Peki hocam biz ne yapacağız bu bilgiyi elde ettiğimiz zaman? Eğer sayısalcıysanız arkadaşlar, sayısalı seviyorsanız mutlaka siz ileride mühendislik ya da tıp gibi sayısal bölümler kazanacaksınız demektir. Bu durumda sizin için fen lisesi daha doğru bir tercih olur. Ama sayısal dersleri sevmiyorsanız, matematikten, fenden nefret ediyorsanız bu durumda Anadolu liseleri ya da sosyal bilimler liseleri sizin için daha doğru bir tercih olur. Şimdi okul türlerini tanımamız lazım. Fen liseleri tıp ve mühendislik alanında başarılı olabilecek çok değerli öğrenciler yetiştiriyor ve fen liseleri sayısal dersler ağırlıklı. Yani fen liselerinin daha dokuzuncu onuncu sınıfında sayısal dersleri neredeyse bitiriyorlar. Artık tur atmaya başlıyorlar. on bir on ikinci sınıfta artık sayısal dersler unutulup olimpiyatlara hazırlanıyor öğrenciler. Dolayısıyla fen lisesini kazanan bir öğrenci ileride tıp, veterinerlik, diş hekimliği, mühendislik, buna benzer fizik, kimya, biyoloji gibi bölümleri ya da matematik öğretmenliği gibi bölümleri kazanma ihtimali çok çok yüksek ve çok çok rahat. Anadolu Lisesi ise eşit ağırlık gibi, yani hem sayısal bölümleri kazanabiliyorsunuz tıp gibi, hem de sözel bölümleri yani hukuk gibi bölümleri de kazanabiliyorsunuz. Türkiye'deki birçok değerli Anadolu Lisesi'nden mezun olup en iyi tıp fakültelerini, en iyi hukuk fakültelerini kazanan birçok öğrenci var. Dolayısıyla ben tam karar veremiyorum hocam. Belki ileride tıbba yönelirim, belki ileride hukuka yönelirim diyorsanız o durumda Anadolu Liseleri sizin için doğru bir tercih. Sosyal Bilimler Lisesi ise tercihini sözel derslerden yana kullanan öğrencilerin buluştuğu yer. Yani hukuk, gazetecilik, edebiyat, tarih, radyo ve televizyon buna benzer bölümleri istiyorsanız, ben fizik, kimya, biyolojiden nefret ediyorum hocam, sayısal dersleri sevmiyorum diyorsanız sosyal bilimler liseleri tam da size göre.
Bir de arkadaşlar hedefinizi belirlerken okulları araştırmanız lazım. Yani ben işte Anadolu Lisesi istiyorum dediniz. Türkiye'deki bütün işte Anadolu İmam Hatip Liseleri ya da Anadolu Liseleri ya da Fen Liseleri ya da Sosyal Bilimler Liseleri, bunları iyi bir şekilde araştırmanız gerekiyor. Okulun yüzdelik dilimini bileceksiniz. Yani okulun yüzdelik dilimi çok yüksekse bu durumda sizin çok iyi çalışmanız gerekiyor. Üniversite sınavındaki başarılarını bilmeniz lazım. Çünkü siz istediğiniz lise eğer çok iyi bir üniversite başarısı elde edemiyorsa demek ki hedefinizi büyütmeniz lazım. Fiziki imkanları da önemli. Eğer size uzaksa veyahut da okulu görüp beğenmediyseniz bu durumda bu da hedefiniz olmaz. Dolayısıyla hedefiniz yapmak istediğiniz okulun puanını, dilimini ve aynı zamanda fiziki imkanlarını araştırmanız lazım. Bunun için internete girebilirsiniz. Mesela Robert Koleji, Galatasaray Lisesi, Ankara Fen, İzmir Fen, işte Maksume Anadolu Lisesi ya da fark etmez. Türkiye'deki Gazi Anadolu Lisesi, Ankara'daki hiç fark etmez. Bunu hedef olarak belirlemek istiyorsanız yüzdelik dilimini bilmeniz lazım. Üniversite sınavı başarılarını bilmeniz lazım ve tabii ki hangi ilçede, hangi ilde fiziki imkanları nedir bunu da bilmeniz lazım. Sonrasında da kendinize uygun hedefler koyacaksınız. İlk hedefiniz hayaliniz olmalı. Yani kazanma ihtimalinizin birazcık zayıf gözüktüğü, yani muhtemelen çok çok iyi puanlar aldığınızda kazanabileceğiniz liseyi birinci sıraya koyacaksınız. İkinci sıraya muhtemelen iyi çalıştığınızda, sıkı sıkıya çalıştığınızda kazanabilirim dediğiniz liseyi hedefiniz yapacaksınız. Ve ya ben her türlü bu liseyi de kazanırım. Dolayısıyla hiç umudumu kaybetmemem lazım ama benim hedefim, hayallerim belli. Sıkı sıkıya çalışıp hayallerime ve hedeflerime ulaşmalıyım demeniz gerekiyor arkadaşlar. Sonrasında da L G S yolculuğu başlıyor. Şunu asla unutmayın. Motivasyonunuzu yüksek tutmanız lazım. Ve gerçekçi olup imkansızı istemeniz lazım. Yani eğer hayalinizdeki lise için koşturursanız hayalinizi kazanıyorsunuz. Çünkü hayallerinizin peşinden koşmaya devam ettiğinizde hayalleriniz yoruluyor ve size teslim oluyor. Diyor ki ya bu çocuk sıkı sıkıya çalıştı, yediden sekize kampına katıldı, denemeler çözdü, sorular çözdü, yanlışlar yaptı, vazgeçmedi, sonuna kadar ısrar etti. O zaman artık bunu teslim olalım diyor ve hayalleriniz sizi bekliyor arkadaşlar. Dolayısıyla motivasyonunuzu hep yüksek tutacaksınız. Yapamazsın, imkansız, imkansız abi orayı kazanamazsın diyen insanlardan uzak durup gerçekçi olup imkansız isteyeceksiniz ve hayallerinizdeki liseyi bu güzel yolculuk sonrasında kazanacaksınız. Hayalinizdeki lise sizi bekliyor arkadaşlar. Bizler de bu yolculukta iki bin yirmi altı L G S yolculuğunda ilk başta yediden sekize kampıyla, sonra sıfırdan sekize, sonra şampiyon kampımız, ara tatil kampımız, İlk tekrar kampımız bu sömestr tatili olacak. Son ara tatil kampımız ve son tekrar kamplarımızla sizleri hayallerinizdeki liseyi kazandırmak için sıkı sıkıya çalışacağız. Sizler de kendinize inanıp kendinize güvenip o liseleri güzel bir şekilde kazanacaksınız arkadaşlar. Yolculuğumuza ilk başta yediden sekize kampıyla başlıyoruz. yediden sekize kampında yediden sekize hazırlık setini kullanacağız ve ardından da sıfırdan sekize kampımız var. yediden sekize kampının ismini veren kitap bu kitap. Gerçekten efsane bir kitap. Biliyorsunuz iki bin yirmi beş L G S'de altıncı sınıf, yedinci sınıf matematiğinden ve aynı zamanda altı yedide gördüğümüz birçok konudan bir sürü soru geldi. Ve sekizinci sınıfa da giriş yapmak için beş altı yediyi tekrar etmemiz lazım. Burada katsayıları en yüksek olan Türkçe, matematik, fenle süper bir tekrarla başlıyoruz. Burada arkadaşlar her bir konuyu önce güzel bir şekilde bu tarz infografilerle öğreniyoruz. Sonrasında da beşinci sınıf tekrar yapıyoruz.
altıncı sınıf tekrar yapıyoruz, yedinci sınıf tekrar yapıyoruz ve ardından da L G S'ye girişimizi yapıyoruz. Hem matematikte hem fende hem Türkçe'de netlerimizi süper bir şekilde sağlam alıyoruz. Sonra da sıfırdan sekize kampımız var. Orada da sıfırdan sekize sayısal ve sözel kitaplarını kullanacağız ve sekizinci sınıf konularına tıkır tıkır girerek artık L G S yolculuğumuzda güçlü adımlarla ilerleyeceğiz. yediden sekize hazırlık setini avantajlı bir şekilde almayı unutmayın arkadaşlar. bir Temmuz'da da kampımız başlıyor. Hazırlanın ve kampta kendi efsanemizi yazmaya başlayalım. Hadi bakalım, ödüllü soru yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar.